Sayın Mehmet Gür, yapımcı beyefendi ile birlikteyiz. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun. İzmir'e yeni bir renk katacak bir proje imza atıyorsunuz. Faaliyetlerinizi ve çalışmalarınızı lütfen bize birazcık anlatabilir misiniz?
Şimdi faaliyetlerimizle ilgili şöyle bir durum söz konusudur. İzmir'de yapım firması var, ajanslar çok ama elle tutulur, gözle görülür. Hani doğru düzgün bir faaliyet şu anda göremedik biz. Yapacağımız projelerimiz vardır. Projelerle alakalı öncelikle sinema filmi ve tiyatro olarak, dizi olarak projelerimiz vardır. Bu projeleri bir an önce hayata geçirmek için yeni yüzler aramaktayız. Bununla alakalı yönetmen Sayın Murat Kızıl İstanbul'dan, Yeşilçam'dan getirdik yönetmenimizi.
Evet.
Hocamız burada hem eğitim verecek hem projelerimizle alakalı bizlere bilgi verecek, yönlendirecek ve yeni yüzlerle biz bu projelerimizi hayata geçireceğiz.
Evet, Murat Kızıl Bey yönetmeniniz, çekirdekten Yeşilçam'da büyüme bir yönetmen, pek çok filmi olan, değil mi?
Evet, şimdi aynen.
Kendisi yönetmenlikle deneyime başarılı olan bir tiyatro ve çocukluğunda sinemaya başlamış bir sinema adamı. Başaracağınıza inanıyorum çünkü kendi projelerini yakından takip ediyorum. Çok başarılı. Daha önce de Kırmızı Film diye İstanbul'da ünlü bir tiyatrosu vardı.
Tabii ki beraber yapmış olduğu filmler, sonrasında yetiştikten sonra çektiği, kendi yönetmenlik yaptığı, bilhassa kendi çektiği filmleri vardır. İşte bununla alakalı hocamızla irtibata geçtik. Kendisini İzmir'de böyle bir projemizin olduğunu söyledik. O da sağ olsunlar bizleri kırmadılar.
Evet.
Geldiler. Biz de Kıta Film olarak kendi bünyemiz altında projelerimizi çıkaracağız.
Evet.
Bu şekilde bir çalışmalarımız olacak.
Şimdi bu bir kültür sanat hizmeti olduğu için adresinizi verebilirsiniz lütfen.
Evet. Kıta Film olarak ilanımızı vermiş bulunmaktayız. Kıta Film olarak bakabilirler, sayfada görebilirler. Orada irtibat numaramız vardır. İrtibata geçecek olan kişi de genel koordinatörümüz Filiz Hanım'dır. Ondan birebir irtibata geçip gerekli bilgi, adres bilgilerini alabilirler.
Evet.
Biz adres olarak buradan da bir söyleyeceğim şu anda. Adresimiz 1359 Sokak, Tazegül Sitesi 7 numara. Tıp Merkezi'nin karşısında kat 2, daire 3, Kıta Filmcilik olarak.
Peki efendim, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Size başarılar diliyorum.
Öncelikle tabii Kaya Haber'e sonsuz teşekkürümü iletiyorum. Hep bizim arkamızda oldu. Sanatsal olarak, dostluk olarak her türlü yanımızda bulundu. Kendisine gerçekten anlatılmayacak derecede sonsuz teşekkürümü sunuyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk, sağ olun. Allah razı olsun.
İzmir'imize de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Yeni kıta filmi açtınız burada.
Evet, kıta.
Tiyatro eğitimi vereceksiniz, sinema eğitimi vereceksiniz. Sizi yürekten kutluyorum.
Evet. Eyvallah.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Buyurun efendim.
Sağ olun. Tabii ki İzmir'e 6 aydır buradayım. İzmirlere çok güzel bir şeyler sunmaya geldik burada. Tiyatro, sinema eğitimleri olsun, projelerimiz var. Burada da bizi tabii ki en büyük desteği yalnız bırakmayan Mehmet Gür, yapımcı ve genel müdürümüz Nazmi Akkoyun ve genel koordinatörümüz Filiz Hanım. Biz kelepçelenip çok güzel emin adımlarla İzmir'de sinema ve tiyatro okulunu da değerlendirmeye çalıştık ve eğitimlerimizi vermeye başlıyoruz. Tabii ki bizim kıta film yapımımızda yer alan tüm dostlarımız, yani eğitimi buradan alan dostlarımız bir ilerideki tarihte film projelerimiz var. Onu hayata geçireceğiz. Tabii ki bizim de eğitimini alan dostları film projemizde yer vermiş olacağız. Yani istiyorum ki İzmir'de aktrisler, aktörler çıkarmak. Kıta filmde olsun. Ben tekrar sonsuz teşekkürümü iletiyorum Zakir abiye. Pazar günü herhalde bir
Evet, <laughs> evet, ödül töreniniz var ve siz ödül aldınız.
ödül törenimiz var.
Bunu siz çoktan hak etmiştiniz. Bunu ilk keşfeden Atıf Yılmaz'dı.
Evet.
Sizi 11 yaşınızda Adana'dan alıp İstanbul'a götüren ve Yeşilçam'a kazandıran, Sezer Erşi'ye rakip olarak minik oyuncu, yıldız oyuncu oldunuz orada.
Eyvallah. Evet.
Kendi isminiz kullanılmadı. Bazı özel durumlarınızdan dolayı, aşiret olaylarından dolayı. Ama siz pek çok kaliteli, değerli projeye imza attınız o yaşınızda. Halen devam ediyorsunuz ve yönetmensiniz. Ünlü oldunuz. Şimdi kıta filmin başına geçtiniz burada. Burada İzmirlileri Atıf Yılmaz'dan boşalan boşluğu bu sefer siz bulup yeni yüzler kazandıracaksınız. Ve benim dostumsunuz. Ben bunda mutluluk duyuyorum. Tabii ki destek olmak kadar güzel bir şey yok. Okurlarımız da sizi ödüle layık buldular. Kaya Haber Ajansı 10 Ocak'ta saat 16'da Kalan Türkü Evi'nde size plaket takdim edecek. O gün bunun mutluluğunu yaşayacağım ben de. Son olarak size bu ödülü layık gören okur ve izleyicilerimize ve EGE WEB TV, Kaya Haber Ajansı izleyicilerinize söylemek istediğiniz son sözleri alalım efendim.
Tabii ki Kaya Haber gerçekten İzmir'de ve Türkiye çapında çok güzel hizmetlerle yol almaktadır. Emin adımlarla yol almakta, çok güzel bir profesyonelliğiyle bir basın medyayı oluşturmuş durumdadır. Ve ilk defa bir gazetecinin böyle bir organize yapılması herkese bir mutluluk verdi. Ayrı bir konu. Bizi de tabii ki keşfedip İstanbul'dan İzmir'e getirmeniz de apayrı bir ayrımcılıktır. Tabii Yeşilçam eski oyuncularımıza, ölenlere Allah rahmet diliyorum. Kalanlara da sabır diliyorum. Herkesin yolu açık olsun. Tabii ki bu projelerde Yeşilçam'ı bir araya getireceğim Allah'ın izniyle. Yeşilçam bir bütündür. Hiçbir zaman kopmamıştır. Hiçbir zaman tek başına bazı bir şeyler yapmamıştır. Ne yaptıysa halkın için bir şeyler yapmıştır. Ve bir sürü aktör ve aktrisler yetiştirmektedir. Yeşilçam farklı bir bünyesi vardır. Bir çizgisi vardır. Tabii ki yeni yüzler şu anda bayağı dizilerde falan şu rol almaktaysa bunlar da Yeşilçam'ın bir ürünüdür diyorum.
Evet, evet.
Sonsuz teşekkür ediyorum Kaya Haber'e.
Ben teşekkür ediyorum. Size başarılar diliyorum Sayın Murat Kızıl.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Değerli izleyiciler, başka bir konukla, başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.
Teşekkür ediyorum.